Gel gör ki devlet adamın ağzına sıçar özgürüm.
Zindandan Özgüre mektup. Para iki hece, özgürüm para. Hatta bak euro, dolar hepsi iki hece. Peki beni buraya attılar da sen nasılsın özgürce? Biz beraber vurmadık mı hançeri? Şimdi benim sırtımda hançer, seni almadılar içeri. Kazanalım diye kimlerle bir olduk? Bende bir şey kalmadı, sende yarım koltuk. Özgürüm. Özgürüm derken ben sen özgürsün, ben değilim. Ben mağdurum, buradayım. Nerede güvendiğim amcam dayım? Ben Cumhurbaşkanlığına adayım. O zaman söyle bana özgür. Niye sen oradasın, ben buradayım? Niye beraber yediğimiz hurmalar yalnızca beni tırmalar? Anladım ben özgürüm. Çekirge bir sıçrar iki sıçrar. Hatta 35 yıl sıçrar ama. Gel gör ki devlet adamın ağzına sıçar özgürüm.
Özgürüm derken ben, sen özgürsün ben değilim. Ben mağdurum buradayım. Nerede güvendiğim amcamdayım. Ben Cumhurbaşkanlığına adayım, adayım. O zaman söyle bana özgür. Niye sen oradasın ben buradayım? Niye beraber yediğimiz hurmalar yalnızca beni tırmalar? Anladım ben özgürüm. Çekirge bir sıçrar iki sıçrar, hatta 35 yıl sıçrar ama gel gör ki devlet adamın ağzına sıçar özgürüm. Ah, gel gör ki devlet adamın ağzına sıçar özgürüm. Ah, gel gör ki devlet adamın ağzına sıçar özgürüm. Ah, gel gör ki devlet adamın ağzına sıçar özgürüm. Ah, gel gör ki devlet adamın ağzına sıçar özgürüm. Gel gör ki devlet adamın ağzına sıçar özgürüm. Para iki hece, özgürüm para, hatta bak euro dolar. Hepsi iki hece, peki beni buraya attılar da sen nasılsın özgürce? Biz beraber vurmadık mı hançeri? Şimdi benim sırtımda hançer. Seni almadılar içeri.